Her hayır kapısının anahtarı besmele, başlayalım yazmaya Yüce Allah ismiyle. Hizmet kapılarını sen bize aç ya Rabbi, üstümüze mağfiret, merhamet saç ya Rabbi. Böyle zat için kalem oynatmak ne kadar zor. Yazmasam yakar beni kalpte taşıdığım kor. O muhabbet ateşi bir kalbe girer ise onun hararetinden kurtulamaz hiç kimse. Muhabbet ya imandır ya da imana denktir. Birbirini tamamlar, kalplerde bir ahenktir. <clears throat> Evliya muhabbeti Allah sevgisine eş, muhabbet semasında iki eşli bir güneş. O 12 imamın kalben huzurlarını kıyamete dek sunar ehline nurlarını. Velayet semasının tek batmayan güneşi o odur, o makamda yoktur bir başka eşi. Ya Gavs, ya Abdülkadir, ey veliler sultanı, bir damla muhabbetin insan eder insanı. Yerde kökte velisin, ruhların emelisin. Sen anadan babadan, yaratandan yok. Sen anadan babadan, yardan da sevgilisin. <clears throat> Sen kudretin aynası ve kadirin kulusun. Velilerin sultanı, Hakk'ın açık yolusun. Kişinin kendinedir sana ettiği minnet. Çünkü beni sevene açıktır dedin cennet.
Allahu Ekber.
Bana seninle olmak cennetten de âlâdır. Sevmeyenine aşksız hayat büyük beladır. Ne kadar madde varsa sevmek için sende var, seni tam sevemedi Süleyman'dan ne çıkar?
Allahu Ekber. <laughs> Estağfurullah.
Belki biraz daha üzerine dururum ama ilk anatomisi böyle.